Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, uzun zamandır video atamıyorum. Ee, biraz işler sıkıştı bizim çünkü yaz ayında olduğumuz için e, buğdaylar çıktı, işte ekinler biçildi, e, balya geldi, samanlar geldi falan filan derken e, bayağı bir yani yoğunluk vardı. Yani sabah köye gidiyordum, öğlen buraya gelip yani buradan da akşam on gibi falan çıkıyordum. O yüzden pek fazla bir zamanım olmadı. E, çift işe gidiyorduk. E, biraz da işimize odaklanmamız lazımdı bu dönem. Çünkü e, biraz üstümüze oynadılar bizim bu dönem. E, yani atıyorum e, hiç ortada bir şey yokken biri arayıp da ya siz çiftliği kiralıyormuşsunuz, çiftliği e, satıyormuşsunuz, işte tavuk çıkartamıyormuşsunuz diye bizi aradılar falan. Biz de hırs yaptık. E, biraz işimize odaklandık tam anlamıyla. Yani gece gündüz buradaydık bu dönem. Bir de havalar e, kırk dereceydi, kırk iki dereceydi. Bayağı bir sıcaktı havalar. Yani bu havada e, tavuk çıkartmak çok zordur. Zaten bilen bilir. E, bu dönem işte Allah'ın izniyle e, bölge birincisi olduk. iki bin dokuz yüz doksan dört tavuk verdik bu dönem. E, bir elli sekizde F C R çıkardık. E, Allah'a şükür bu dönem güzel geçti. Bundan sonra videolar gelecek. Her gün, yani iki günde bir yine video açacağım tekrardan. Şu anda yıkama var çiftlikte. Gübremiz çıktı. Yıkamaya şimdi ekip geldi. Bitmek üzere o da. Yani tavuk bir, bir haftaya falan anca gelir. Daha yeni çıktı çünkü tavuk. Onun dışında bir sıkıntımız yok işte. Ee, yaz ayı olduğu için biraz işler sıkıştı dediğim gibi. Hani köy, çiftlik, köy, çiftlik arası gidip geldik sürekli. Sabah altıda ayaktaydık yani. Allah'a şükür atlattık. Şu anda işler biraz daha rahatladı. Ee, tamamen çiftliğe odaklandık bu sefer de. Bir bakalım, bir kontrol edelim ne yapmışlar. Evet, üst kat. Evet, üst kat burası. Yıkama bitmek üzere. Zemin kalmış sadece işte. Şu anda zemini temizliyorlar. Üst kat bitmek üzere. Bir de aşağı bakalım. Bunlar arkadaşlar, bu çuvallar tabaklarda kalan yemler. Hava çok sıcak gitti. Yani bu dönem hava aşırı sıcaktı arkadaşlar. Anlatamam size. Yani petleri açıyoruz. Bu sefer de altlık ıslanıyor. Altlığa müdahale ediyoruz. E bir gün sonra bir daha ıslanıyor tekrardan.
Çok sıkıntılı geçti bu dönem. Bu dönem biz tavuğa iki yüz altmış sekiz ton yem yedirmişiz. yetmiş bin tavuğa. Yani çok güzel bir eser çıktı. Yani bir elli sekiz eserimiz çıktı. Ondan dolayı zaten bölge birincisi olduk. Tavuğun gramajı da güzel. iki dokuz yüz doksan dört verdik. Yani bayağı mutlu olduk açıkçası. Hani bayağı bir şey yaptılar bu dönem. Yani bunu yapmamız lazımdı bu dönem. Bölge birincisi olmamız gerekiyordu. Hiç kaçarı yoktu yani. Buraya da adamın biri balyalarını koydu. Yani karşı komşumuz. Benim haberim yoktu. Erol abiyle o diğer arkadaşım yani kabul etmişler. Adam da bayağı bir çok koymuş yani. Şimdi burada bir Allah korusun bir alev alsa bunda yandık. Söndüremeyiz daha. Ondan sonra adam yıkasın. Şuradaki konteyneri aldık. Arkaya koyduk. Ne oluyor lan? İşleri bitti büyük ihtimal adamların. Gidecekler şimdi. Yolcu edelim onları. Evet, işleri bitmemiş. Mola vermişler sadece adamlar. Yemek yemişler arkadaşlar. Çünkü saat şu an bir buçuk. Öğlen olduğu için bırakmışlar. Yani bunların işleri biraz herhalde uzun sürecek. Erol abi de çarşıya gitti arabayla. Allah'tan hava çok sıcak değil de bugün. Bunaltıcı değil ya. Bu sene bu sıcaklar mahvetti bizi. Erol abi gelsin, ben de buradan geçerim eve. Yarın ekipmancıları gelecek. Yine buradayız. Ondan sonra ilaçlama gelecek. Sonra çeltik gelecek. En son tavuk gelecek. Yani tavuk haftaya gelir diye tahmin ediyorum. Evet. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi artık iki günde bir video açacağım. Yarın başlıyorum. Yarın zaten ekipmancılar gelecek buraya. Ekipmancıları çekeceğim. Ne yapacaklar, ne edecekler. Çünkü bayağı bir arızamız var. Hani akşama kadar sürecek ekipman tamiri.